Ben Son Karabak. Şimdi aynı mahallede, Kartaltepe mahallede oturan bir abimiz, kardeşimiz. Muhtarlarla ilgili sıkıntılar oluyor zaman zaman. Hemen ne gibi sıkıntı olmuş? Bu sıkıntıdan bir başkası da ders alsın düşüncesiyle yaşadığını gelin birlikte dinleyelim. Şimdi başkanım, Kartaltepe muhtarlığında yaşadığın bir olayı bize anlatır mısın?
Geçmiş yıllarda aslına bakarsanız yaşanmış bir olayla ilgili örnek vermek istiyorum. Bunun belki de bir şeyi de olmalı, yasal boyutu da olmalı, yasal bir zemini de olmalı. Şimdi baktığınız zaman sadece belki bu mahallenin muhtarlığıyla ilgili sorun değildir. Bu genel bir sorun da olabilir ama şimdi iş yerlerinin açma ruhsatları ile ilgili muhtarlıklardan almaları gereken, onaylatmaları gereken kağıtlar oluyor. Ve bu kağıtlar onaylatılırken bazı ücretler de talep edilebiliyor. Şimdi muhtarlıkların tabii ki giderleri var, şeyleri, bunlarla karşılamakla ilgili zaman zaman zorlanıyor olabilirler. Ama makbuzsuz veya şeysiz bir ücret alınmasını ben çok doğru bulmuyorum. Geçmiş yıllarda bizim kendi iş yerimizle alakalı böyle bir ruhsatlandırma ücreti, ruhsat alımı ile ilgili bir evrak ücretinde böyle bir sorunumuz olmuştu. Halen devam ettiğini de bazı arkadaşlarımdan da duyuyorum.
Bunu kimler yani özellikle alması gerek? Yani bina ya da konut yapılan yerler mi alması gerek?
Yok şöyle, şimdi mesela siz bir iş yeri açacaksınız.
Tamam.
İş yerinizle ilgili bir muvaffakat kağıdı almanız lazım. Bu kağıdı alırken de muhtarlıktan onaylatmanız lazım. Ama bunun bir makbuz karşılığı olması ki tabidir. Biz alırken mesela makbuz karşılığı almadık. Şimdi baktığınızda bunun bir tarifesi ve ücretinin belirli bir şeyi kısmı da yok. Yani hangi muhtarlık, hangi ilçe, hangi ve sadece Bakırköy özelinde de değil. Türkiye genelinde de bu işin bir tarifesinin olmayışı suistimale de sebep olabilir.
Değil tabii. Olması. Doğru.
Yani X bir muhtarlık 100 lira talep ederken biri hiç etmiyorken biri 1000 lira da edebiliyor.
Tabii.
Şimdi bunun bir makbuzu ve karşılığı olmadığı zaman da bu paranın muhtarlık giderliğine harcanması ile ilgili de soru işaretleri oluşabiliyor.
Doğru.
Aslında bu Bakırköy özelinden ziyade genel bir problem.
Genel olarak evet.
Belki de baktığınızda muhtarlar da bununla ilgili belki zan altında kalabilir.
Tüm muhtarların evet. Evet.
Kendileri belki bunun aynı ikametgah gibi bir karar alınarak ücret tarifesi oluştururlarsa bu problem de ortadan kalkabilir.
Ama ne olur? Muhtarlar Birliği bir karar alır, dediğin gibi bir ücret koyar.
Kalmalı.
Buna da bir makbuz kesilir.
Makbuzu da kesildiği zaman vatandaş geldim buna, bunun tarifesi budur, ücreti budur, bir evrak almaya geldiniz gibi olabilir.
Şimdi hadi siz Türkiye'de yetişmişsiniz. Yabancı da gelince yabancı ne diyecek o zaman, değil mi?
Tabii yani baktığınızda Şimdi iş yeri açıncaya kadar aslına bakarsanız insanların o kadar gözükmeyen masrafları oluyor ki belki de apartmandan o kağıdı alana kadar da ciddi bir problem yaşıyorlar.
Tabii.
En son geldikleri yerde bir bunun onay makamı olarak muhtarlık gösterilmiş. Şimdi muhtarlıkta da bir ücret talep edildiği zaman muhtar kendince haklı. Ben buna bir sorumluluk itibariyle imza atıyorum. Bunun bir karşılığı olması lazım burada ama makbuzlu olmalı. Yani ben imzayı attım diyerekten de bir para almak da çok doğru değil.
Doğru.
Yani aslında ben Kartaltepe'de yaşadığım için, tabii bu Kartaltepe özelinde oluyor ama bu Türkiye genelinde bir sorun aslında belki de.
Doğru. Doğru. Bence Üstad diyor ki birileri bir bedel ödüyorsa birileri de ders alsın düşüncesiyle, hani bu amaç bir muhtarı zan altında bırakmak değil, ders alalım, hataları sıfıra indirelim.
Evet. Kesinlikle değil, evet. Bununla ilgili zaten ben aynı şeyi tekrar söylüyorum. Herhangi bir muhtarı, herhangi bir kişiyi zan altında bırakmak manasıyla değil ama bunun bir yasal oturumu olması lazım. Yani neden olması lazım? Siz bir şeye bir bedel ödüyorsanız, bugün taksiye bile bindiğinizde taksi şoföründen makbuzunuzu, fişinizi istemezseniz vermez.
Evet. Evet.
Herhangi bir dükkana girdiğinizde de bu böyle. Fişinizi talep etmek aynı sizin vatandaşlık göreviniz.
Vatandaş görevi. Tabii.
Orada da aslına baktığınızda bir parasal bir konu varsa bunun makbuzla karşılıklandırılması gerektiğine inandığım için bu konuyu savunuyorum.
Evet, doğru söylüyorsun. Teşekkür ediyorum bizimle paylaştığın için.
Rica ediyorum.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.